Evet, şimdi canlı yayında Washington'a uzanıyoruz ve T R T Türk temsilcisi Emel Bayrak'la konuşacağız. Emel, aslında son dönemde yaşananlara baktığımız zaman Amerika'nın terör e, tehdit algısının dışarıdan içeriye kaydığını söyleyebiliriz. Boston'daki saldırıda bunun bir örneği oldu. Hem Çarnayev'in o ilk duruşmasından notları dinleyelim senden, e, anlatacaklarım var mı? E, hem de diğer taraftan elbette genel bir değerlendirme yapmanı isteyelim. Özellikle e, Bush dönemiyle belki Obama yönetimini kıyaslarsın ve bundan sonraki sürece dair de planları, programları, beklentileri bir anlatırsın.
Buket, evet, senin de söylediğin gibi Boston saldırısı oldukça farklı bir e, terör tanımını getirmekte. Çünkü dış tehdit algısından, algısını içeriye doğru, içerideki düşmana yöneltmekte. Bu da Amerika'da yaşayan, Amerika'da yaşayan Müslümanları hedef göstermekte. Boston saldırısı aslında bu anlamda bir milat oluşturmakta. E, sorgulamanın başından itibaren, e, Çarnev'in, Çarnev'in yakalanmasından itibaren Amerikan vatandaşı olmasına rağmen uygulamaya bakıldığında çok farklılık gösterildiğini e, görmekteyiz. E, F B I hastane sırasında Miranda hakları okunmadan e, bu kişiyi sorguladı ve arkasından bütün suçları kabul ettiği bildirildi. Zaten Amerikan medyası ve kamuoyu da bu konuda peşin yargısını hüküm e, göstererek kesinlikle suçlu olduğu ilan edildi. Fakat mahkeme önüne yeni çıkartıldı. Fakat mahkemede bütün suçları reddeden Çarnev'in aslında aklından zor olduğu şeklinde yorumlar devam etmekte. yirmi üç Eylül'e mahkeme şu anda atılmış durumda. Sonucun ne olacağı kestirilemiyor. Fakat halk, özellikle Amerikan toplumu kesinlikle idam cezası, hatta işte çünkü e, aslında idam cezası e, istemiyorlar. Çünkü e, ölümün onun için bir kurtuluş olacağını, sürünmesi gerektiği şeklinde yorum yapılmakta. Aslında bu olay e, aynı zamanda Amerika'nın e, terörle mücadelesinin geldiği boyutu göstermesi açısından önemli. on bir Eylül sonrasında Başkan Bush döneminde başlatılan El Kaide ile mücadele e, kapsamında başlatılan ülkelerin istilası Obama yönetiminde daha farklı bir boyuta geldi. Artık ülkeler istila edilmiyor fakat ülkelerde e, özellikle belli e, terör ağlarının bulunduğu ke- keşfedilen Pakistan olsun, Yemen, Somali'ye yönelik operasyonlar yapılmakta. Bunlar da et, e, insansız hava araçlarıyla etkili bir biçimde yapılarak terör ağları üzerinde e, e, başarı sağlanmakta. Bunun en büyük en büyük başarısı da hiç kuşkusuz e, Ladin operasyonunda gerçekleşti, gerçekleştirildi. Pakistan toprağına egemen bir toprak aslında ihlal edilerek yapılan bu operasyonda Amerika'nın terörle mücadelesi kapsamında ele alındığı için fazla karşı çıkılamadı. Obama yönetimi Guantanamo'da da aynı stratejiyi gözetiyor. Her ne kadar Guantanamo'yu kapatacağız deseler de aslında çok fazla bir hareket e, etmiş değiller bu yönde. Kongreyi suçlayan Obama yönetimi işkence tek, e, tekniklerini dile getirmese de e, te, e, geliştirilmiş sorgulama tekniklerinin El Kaide üyelerinin bilgi alma açısından e, önemli gö- görmekte ve halen savunmakta ve şu anda Guantanamo'ya baktığımızda yüz dört kişinin açlık grevi yapan yüz dört kişiyi zorla beslenerek ölmelerine bile izin verilmemekte.
Evet, Emel Bayrak'a teşekkür edelim bize aktardıkları için. Tüm bu aktarılan, e, anlattığı yeni stratejinin de aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde toplum tarafından benimsendiğini söyleyebiliriz. Özellikle Snowden krizinden sonra yaşananlara baktığımızda. on bir Eylül saldırıları tarihin akışını da değiştirdi elbette ama hiç şüphe yok ki yaşananlardan en çok etkilenen iki ülke Afganistan ve Pakistan oldu. Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki NATO güçlerinin Afganistan'ı işgalinin her iki ülkeye de faturası ağır oldu.
Taliban ve El Kaide'ye yönelik olarak hayata geçirilen operasyon iki bin bir yılında başladı. Bu, on yılı aşan bir işgal ve istikrarsızlık sürecinin de başlangıcıydı. Bu savaş NATO'nun bir ülkede kontrolü ele geçirdiği ilk savaş olarak tarihe geçti. Savaşın en somut sonucuysa iki Mayıs iki bin on bir tarihinde El Kaide lideri Bin Ladin'in Pakistan'ın başkenti İslamabad'a otuz kilometre mesafedeki bir çiftlik evinde yakalanmasıyla sonuçlanan operasyon oldu. on iki yıl devam eden savaşın ardından NATO askerlerinin tamamını iki bin on dört itibariyle Afganistan'dan çekmeye kararlı. Bölgedeki güvenliği Afganistan'da bulunan elli ülkeden yaklaşık yüz otuz beş bin personelin katıldığı İSAF, yani NATO Uluslararası Güvenlik Yardım Gücü sağlıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyaya barış için başlattığı operasyon AFPAK Barış Planı çerçevesinde yürütüldü. Ancak planın ne kadar barış getirdiği, işgalin son bulacağı iki bin on dört yılına yaklaşıldığı bu dönemde halen tartışılıyor. Taliban güçlerinin konuşlandığı her iki ülkede düzenlenen operasyonlar on binlerce sivilin hayatını kaybetmesine neden oldu. Sadece son beş yılda NATO ve Afgan güçlerinin Taliban'a yönelik operasyonlarında ölen sivillerin sayısı dört binin üzerinde. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'daki güçlerine lojistik destek için üstlendiği Pakistan'daki insansız hava araçlarıyla son dokuz yılda düzenlenen iki yüz yetmiş iki saldırıda iki bin beş yüz dokuz kişi hayatını kaybetti. Ölümlerin en az beş yüzü sivildi. Saldırılarda iki yüze yakın çocuğun da hayatını kaybetmesi tepkileri büyüttü. Bu bilanço buzdağının sadece görünen kısmıydı. Taliban'la mücadele konusunda Afganistan ve Pakistan hem kendi aralarında hem de Amerika Birleşik Devletleri ile sık sık görüş ayrılığına düştü.
Bu ayrılığın iki ülke sınırına yansıması ise çatışmalarla görüldü. Birbirlerini sınır güvenliğini tam olarak sağlamamakla suçlayan Afganistan ve Pakistan askerleri sık sık çatışıyor. Afganistan ise Pakistan'ı Kuzey Veziristan bölgesinde saklanan Afgan Taliban'ı ve en büyük tehdit olarak gördükleri Hakkani grubunu desteklemekle suçluyor. Karşılıklı bu suçlamalarla yaşanan gerginlik, sınırda iki ülke askerlerinin girdiği çatışmayla endişe veren bir noktaya ulaştı. iki bin on dört yılında NATO'nun Afganistan'dan çekilmesinin ardından bu gerginliğin iki ülke arasında daha büyük bir krize dönüşmesinden korkuluyor. Askerlerini bölgeden çekmekte kararlı görünen Amerika Birleşik Devletleri, arkasında nispeten istikrarlı bir yapı bırakmak amacıyla son dönemde dikkat çeken adımlar atıyor. Bunların başında Taliban'ı Afganistan ve Pakistan'la birlikte masaya oturmaya ikna çabası geliyor. Ancak Taliban'ın on sekiz Haziran'da Doha'da açtığı ofisini kapattığı yönünde haberler, barış görüşmelerine başlanma umudunu bir kez daha sona erdirdi.
It is an honor for me, Mister Gordon Brown. I want education for the sons and daughters of the Taliban and all the terrorists and extremists.
Kurşunlar bizi susturur sandılar, yanıldılar. Bu sessizlikten binlerce ses yükseldi. Radikaller kitaplardan ve kalemlerden korkar.
I do not even hate the Talibs who shot me.
Onlar kadınlardan, değişimlerden ve eşitlikten korkuyorlar.
Even if there is a gun in my hand and he stands in front of me, I would not shoot him.
Bir çocuk, bir öğretmen, bir kitap ve bir kalem dünyayı değiştirebilir. Eğitim tek çözüm yolu.
This is the compassion that I have learned from Muhammad, the Prophet of Mercy.
Eğitim her şeyden önemli olmalı.
Bu arada Pakistan hükümeti tarafından iki bin on birde kurulan ve El Kaide lideri Usame Bin Ladin'in ölümünü araştıran Abbottabad Komisyonu'nun hazırladığı üç yüz otuz altı sayfalık rapor basına sızdı. Raporda Bin Ladin'in Pakistan'a iki bin iki yılında girdiği ve öldürülene kadar geçen süre içerisinde de altı kez yer değiştirdiği ortaya çıktı.
iki bin on bir yılında aralarında hükümet mensupları, askeri yetkililer, bürokratlar ve istihbaratçıların da bulunduğu yaklaşık iki yüz kişi tarafından oluşturulan komisyonun raporunda, Bin Ladin'in Pakistan'da uzun süre kalabilmesinin nedeni olarak devletin askeri ve istihbarat örgütlerinin zayıflığı gösterildi. Pakistan hükümetini ve ordusunu eleştiren rapor, hükümetin her organında ihmal olduğunu belirtti. Raporda hükümetin El Kaide ile gizli ilişkilerinin olduğu iddialarını destekleyecek kanıt olmadığı söylense de, hükümet içinde bazı olayların görmezden gelinmiş olabileceğinin altı çiziliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Bin Ladin operasyonunu da eleştiren rapor, bunu Pakistan'ın yaşadığı en büyük aşağılama olarak nitelendiriyor. Rapor, yetkililerden alınan bilgilere dayanarak Pakistan savaş uçaklarının Amerikalı helikopterleri düşürmek için havalandıklarına ancak çok geç kaldıklarına dikkat çekiyor. Rapor ayrıca El Kaide liderinin günlük yaşamına ilişkin gülümseten detaylar da içeriyor. Bir tanık Ladin'in gün içinde kovboy şapkası taktığını söylüyor.
Rapordaki ilginç bir diğer maddede Bin Ladin'in Pakistan'da kaldığı süre içerisinde El Kaide'nin üst düzey isimleriyle toplantılar düzenlediği. Bin Ladin iki bin on bir yılının Mayıs ayında Amerikalı güçlerce Pakistan'ın kuzeybatısında düzenlenen bir operasyonla öldürülmüştü. Operasyondan önce İslamabad yönetimine haber verilmemesi nedeniyle Amerikan yönetimi ve Pakistan arasındaki ilişkiler kopma noktasına gelmişti.
on bir Eylül Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin de terör konusunda işbirliği yapmasına yol açtı. Terör örgütü listeleri güncellendi ve pek çok ortak karar verildi. Ancak aradan geçen on yılı aşkın süreye rağmen Washington yönetiminin listesi hala çok daha kapsamlı.
Terör on bir Eylül sonrası dönemde hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği'nin öncelikli konusu haline geldi. iki bin birden bu yana Amerika ve Avrupa Birliği terör olaylarının önüne geçebilmek için işbirliği politikaları geliştiriyor. Ancak sınır kontrol mekanizmaları ve tutuklama politikalarındaki farklılıklar bu işbirliğinin önündeki engellerden bazıları. Bu engeller içinde en önemlisi ise Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin hazırladığı terör listelerindeki farklılıklar. Amerika Birleşik Devletleri'nin listesi Avrupa Birliği'ne kıyasla çok daha kapsamlı. Bugün Avrupa Birliği'nin listesinde yirmi dokuz terör grubu yer alırken Amerika Birleşik Devletleri'nin yalnızca yabancı terör örgütleri listesinde elli bir grup var. El Kaide, Hamas, FARC, El-Aksa Şehitleri Tugayı, Filistin İslami Cihat Örgütü ve P K K hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği tarafından terör örgütü kabul ediliyor. Ancak listede farklılıklar da var. Hizbullah, Afrika'nın kuzeybatısında faaliyet gösteren Mağrip El-Kaide'si, El-Kaide'nin Güney Asya kolu olarak bilinen İslami Cemaat, Pakistan Taliban'ı, özellikle son dönemde adı Batı Afrika ülkesi Mali'de duyulan Ensar Eddin ve Somali'de faaliyet gösteren Eş-Şebab, Amerika Birleşik Devletleri tarafından terör örgütü olarak kabul ediliyor. Ancak bu gruplar Avrupa Birliği'nin listesinde bulunmuyor.